Galatasaray'ın tabii özellikle 11'de 11 oldu. 8 tanelik 3 tane kupa maçı. Bir rotasyonlu kadro oynadı Alanyaspor'a karşı. Bir de tabii Alanya son maçında Trabzonspor'a farklı kazandı.
Bay geçti.
Dinlendi. Dinlendikten sonra oynadı. Galatasaray takımında ciddi eksiklikler de vardı. Yani saha içi rotasyonunda. Ona rağmen böyle bir maçta galip gelmesi çok önemli. Yani bazen ya bu oyuncuları da bir şekilde bir yerde kullanacaksınız. Yani bundan sonraki süreçte hem kupa hem ligde Alanyaspor karşısına kullanmak hangi açıdan önemliydi? Böyle bir sert deplasmanda böyle bu oyuncuların performansını görmek önemli. Bir de kazanma alışkanlığı böyle bir şey işte. Kazandığınız zaman hani nasıl bisiklete uzun süre binmedikten sonra klasik bir deyim vardır yani. Tekrar bindiğinizde hiçbir sıkıntı yaşamazsanız. Yani Galatasaray takımda böyle kazanma alışkanlığıyla iyi oynamadığı bölümler de oldu. Evet doğru. Zaten sezon başından beri bu konuda Galatasaray takımı eleştiriyor. Ben anlamış değilim. Mertens'in maçtan sonraki zaten açıklaması tam yani o şekilde değerlendirilmeleri yapanlar içindi. Dedi ki ben çok geç geldim, form tutmam gayet doğal. Lig başlamıştı. Hazırlık kampı geçirmedim. Tek başına bireysel olarak da bir futbolcu ne kadar hazırlanırsa o kadar hazırlandım. Bana zaman lazım dedi. Dünya Kupası arası çok iyi geldi dedi. Gerçi Galatasaray takımı Okan Hoca şunu da söyleyelim. Yani rotasyon yapıyor, işler kötü gitse hemen eleştirilecek. Ya bu kadar rotasyon olur mu? Tabii biz çok sonuç odaklı eleştirdiğimizden hep yani oyunu değil yine Galatasaray takımı ama bir maçın başından sonra bir oyun tutarlılığı yine oluştu. Zaman zaman baskı yiyebilirsiniz. Alanyaspor'la oynuyorsunuz. Ciddi bir rakip.
Ki ilk 15 dakika baskı yemesine rağmen izleyenler sanırım Galatasaraylı taraftarları özellikle biz bu maçı kaybeder miyiz diye çok fazla düşünmemişlerdir.
Ciddi bir...
Yani Galatasaray'ın oyunu değiştirebileceğini biliyor artık taraftar da.
Tabii. Ya, şimdi Galatasaray'ın Dünya Kupası'na arasına girerken verdiği sinyalden devam etmesi çok önemli. İki tane maç ama çok önemli. Bir Beşiktaş maçı 2-1 yendi. Hatta bir momentumu yakaladığı ikinci devrenin başında belki 5-1'e 6-1'e götürdü Beşiktaş'a karşı Galatasaray. Arkasından 7-0'lık Başakşehir galibiyeti. Ya buradaki yansıma hem Dünya Kupası arasında tabii eksiklikler vardı. Ondan sonra toparlandı. Ligde de aynı şekilde saha içinde iyi bir oyunun oynanması Galatasaray adına artık Okan Hoca'nın bir fikri var, bir felsefesi var. Bu oluştu. Galatasaray takımının yani o Dünya Kupası arasından önce dediğim gibi iki maç haricinde diyorduk ki evet Galatasaray takımı iyi gidiyor. Evet zirveden kopmuyor. Sıkıntıları olabilir. Yeni gelen işte 3 gün 2 gün arayla oyuncular oynuyor. Bu kolay bir şey değil.
Yani düşmemeye veya ligi orta sırada bitirecek takımlar için daha sorun değil dersin. Ama şampiyonluğu oynayacak bir takım yeni kurulmuş. Başkanı, yönetim kurulu aynı şekilde, teknik heyeti, futbolcu kadrosu komple değişmiş. Geçen sene ligi 13. bitirmişsin. Yani buradan buralara gelmek, oyun gücünde yakalamak kolay değildi. Diyorduk ki oyun farkı var diyorduk. Ama Beşiktaş'la Başakşehir maçlarında o farkı kapattığını gördük. Şimdi onun için Alanya deplasmanında evet dediğiniz gibi belki geriye de düşse yine bir reaksiyonla çevirebilirdi Galatasaray takımı oyunu için. Galatasaray'ın sezon başındaki oyun yok. Galatasaray bence taraftarını ümitlendiren en önemli olay bu. Galatasaray takımı geçen sene bir maça bile favori olmadan çıkıyordu. Bak çok enteresan. Galatasaray takımı favorisi olmadan bir maça çıkıyordu. Şimdi maçın ciddi anlamda ağır favorisi tabii ki yüzdeye vurduğumuzda diğer tarafa da bir yüzde veririz ama kimle oynuyorsa Galatasaray takımı iç saha dış sahada öncelikle yüzde anlamında favorisi Galatasaray takımıdır. Yani bunu yarattı Okan Hoca. Mesela ben bunu anlamıyorum. İlk devrenin değerlendirmeleri var. Okan Hoca ne yapması gerekirdi? Mesela Okan Hoca'yı seçmeyen insanlar gördüm ben. Ya bu arkadaşlar bir de futbolun içinden gelen insanlar. Bak ne yapacak ben merak ediyorum. Yeni bir kadro, yeni bir yönetim. Fenerbahçe gibi domine giden, oyun farkı, puan farkı yaratmaya çalışan bir takıma karşı düşünebiliyor musun? Önüne geçiyorsunuz. Puan farkıyla lider oluyorsunuz. Oyun olarak da ligde şu anda en anlaşılır, en güçlü oyunu oynuyorsunuz. Ve de bunun farkını sahada görüyorsunuz. Hem ligde hem kupada 11'de 11 yapıyorsunuz. Ligin işte ilk yarısı bitiyor. Okan Hoca ilk yarı yok. Yani çok enteresan.
Hocam 8 galibiyet, ikisi derbi ya. O bile ne kadar değerli değil mi?
İkisi derbi. O derbilerin biri Fenerbahçe, bir gol yiyorsun, 5 gol atıyorsun.
Biri Beşiktaş, biri Fenerbahçe.
İki rakıma da 5'ten daha fazla, totali topla 5'ten daha fazla gol kaçırıyorsun. Yani Okan Hoca ne yapacağını ben herhalde şaşırmıştır o da. İşin tuhafı Fatih Hoca, Fatih Terim olsa bak bu başarıda o seçen arkadaşlar var ya hemen der ki Fatih Terim. Ya enteresan Okan Hoca'nın yani bu üzerindeki baskı hep tartışılması işte ya Torrent'le tartışıldı Okan Hoca. Sezon başı hatırla şu yazıldı kötü gidiyor ya Torrent daha iyiydi falan vesaire. Ne oldu? Bütün çatlak sesler bitti. Niye?
Tabii.
Zaman ve sabırla Galatasaray takımı istenilen o ivmeyi yakaladı. Zaten potansiyelli bir takımdı. Antalyaspor'da dediğiniz gibi bu ara maça geldiğimizde inişte olan ama her an reaksiyon verebilecek bir takım. Takım olarak çok kötü değil ama sezon başından beri çok kötü performansları var. Ben yani birkaç adım önde Galatasaray'ı görüyorum favori olarak. Çünkü Antalya takımı geçen sene Nuri Hoca ile beraber aksine bu sene takım oyunu gelişeceğine geriye gitti. Ne oynadığı belli değil. Ne savunması iyi ne hücumu. Yani o anlamda kendi saha ve seyircisi önünde Galatasaray takımı favori. Tabii ki hiçbir maç sahada kazanır favorisi olmaz ama Galatasaray takımı bu anlamda ağır favori hatta yani bırak.
Bir muhtemel 11'e de bakalım Galatasaray nasıl bir 11 ile çıkacak Antalyaspor karşısında sahaya getirelim ekranlara sarı kırmızılı takımın muhtemel 11'ini.
Kupa maçında Okan vardı ama ligde Muslera ile başlamasını bekliyoruz Galatasaray'ın. Fernando Muslera olacak kalede. Emre, Abdülkerim, Nelson, Sacha Boey, Oliveira, Torreira, Kerem, Mertens, Rashica ve Icardi 11 ile başlamasını bekliyoruz Sarı Kırmızıları. Ne dersiniz 11 için Gökhan Hocam?
Formda 11 ile başlıyor yani. Seriyi yakaladığı 11 bu oyuncular. Mertens forma girdi. Icardi takımın en önemli domine taşlarından biri. Devamlı magazin haberleriyle gündemdeydi ama artık futboluyla gündeme gelmeye başladı. Abdülkerim Fenerbahçe ile anlaşmıştı, olmadı. Fenerbahçe ne kadar şimdi büyük bir oyuncu kaybettiğini anladı bence. Gerçekten iyi bir stoper.
Hocam Marka gittiğinde Abdülkerim doldurur mu yerini diye konuşulurken şimdi Marka geri gelecekmiş denildiğinde Galatasaray taraftarı diyor ki Nelson ve Abdülkerim varken Marka'ya çok da ihtiyaç yok yani.
Hakikaten gerekiyor. Abdülkerim'i ben
Yarım devrede bunu sağlaması kolay değildi.
Konya Spor'da biz genç takımdayken, ben milli takımdayken onu kadroya almıştım zaten bir Akdeniz Oyunları kadrosunda. Abdülkerim'in orada ben ne kadar iyi futbolcu olduğunu görmüştüm zaten. O ara gitti takımlarda Konya devamlı şekilde kiralık verdi. Son iki senesinde Konyaspor'da tuttu ve orada çıkış yaptı Abdülkerim. Hakikaten çok değerli bir oyuncu ve Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncu. Sezon başı Fenerbahçe ile anlaştığı haberi gündeme geldiğinde ben Fenerbahçe ile ne kadar iyi bir transfer yaptığını konuşurken bir anda iş bozuldu. Ve Galatasaray direkt bu oyuncuyu transfer etti ve şu anda gelinen noktada Marcao'yu da iyi paraya sattıktan sonra Sevilla ne kadar değerli bir oyuncu aldığını gördü. Orta sahada problemleri vardı. Oliveira ve Torreira ile orayı kapattılar. Sonra Barış Alper yeni bir transfer oldu onlar için. Hakikaten iyi bir kadro oluşumu yaptı. Okan Hoca iyi bir kadro hazırladı. Ve bu kadro bir de şöyle bir avantajı oldu. Oynadıkça form tutmaya başladı. Yani bir anda değil, oynadıkça oynadıkça kötü oyunlar oynadı. Kadro hazır değildi. Daha maçlara da hazır değillerdi esasında. Ama kötü kadroda kötü oyun varken Gomis sahneye çıktı. Gomis sahneye çıktı. Kötü oyunları kazandıktan sonra bu sefer takım alıştı ve iyi oyuna yönelmeye başladılar. Artık iyi oynayıp kazanmaya başladılar. Dünya Kupası öncesi hakikaten bir istim yakaladılar. Şimdi gelinen nokta Dünya Kupası bitti. Ligin ilk yarısı bitti. Çok tartışılan Galatasaray çok beğenilen Fenerbahçe'nin önüne geçti. Tabii ki bu bir teknik adam, bir takım başarısı. Bunu kabul etmek lazım. Hem Okan Hoca'yı hem takımı hem yönetimi tebrik etmek lazım. Ama bundan sonra lig daha yeni başlıyor. Herkes için. Şu anda yukarıda olan 5-6 takım için lig yeni başlıyor ama Galatasaray ideal 11'ine yakaladı ve bence ideal 11 ile sahaya çıkıyor şu anda.
Katılıyor musunuz Hamdi Hocam? Galatasaray'ın çünkü 11 tercihi Okan Hoca'nın zaman zaman çok konuşuldu. Özellikle Defans kurgusu da sağ bek sol bek seçimleri de konuşuldu. Bazen yerli statüsteki oyuncu oynatmak sebebiyle de istediği kurguyu da yapamamıştı hoca.
Yani tabii sezon başı başlangıcında zaman zaman kaotik ortam, kaotik oyunlar oynadı. Belirsizlikler vardı. Yani savunma takımı, hücum takımı. Özellikle sezon başı tabii Kerem'le ve Yunus'la belirleyici bir oyun oynamaya çalıştı ama iki oyuncu da sezon yani 5-6 haftasına kadar çok net oyunda yoklardı. Seferovic'in performansı çok beklenenin altındaydı. Daha çok biraz savunma oyunuyla beraber kazanan bir Galatasaray vardı. Yani o dönem. Tabii ki zaman geçtikçe hem savunması hem hücumu çok güçlü bir takım haline geldi. Yani tabii ki kazanma alışkanlığı oyuncular performansını da yukarıya çekiyor. Ben Galatasaray muhtemel 11 yazılıyor ama bu 11'in içerisine kenarda oynayan bazı oyuncuları da çok rahatlıkla koyabilirsin.
Tabii.
Yani o yüzden tabii ki bu bir süreç. Yani Rea Hoca'nın da dediği gibi kazanma alışkanlığı oyuncu performansında her zaman bir yukarıya çekiyor. Şimdi Galatasaray onu yakaladı. Bence bir takımın, yani şampiyonluğa oynayan bir takımın en büyük avantajlarından bir tanesi kenardaki oyuncu ile içerideki oyuncunun arasındaki makasın çok fazla açılmaması ki Galatasaray şu an bunu yakaladı.
Geçen seneki parantez içinde Trabzonspor değil mi?
Trabzonspor'un, evet.
Evet.
Yani ben geçen sene Trabzonspor maçlarında iyi gitmeyen ilk yarı oyununu muhakkak iki değişikliklerle farklılaştırabilecek rahatlığı vardı izlerken. İşte Galatasaray onu yakaladı. Tabii ki bu çok bence çok artı bir şey. Hem savunması hem hücumu çok güçlü bir hale geldiğini ben düşünüyorum. Ekstra oyuncular çıktı işte Barış gibi. Yani Kerem'in son 5-6 haftadaki performansı sezon başıyla beraber.
Rashica'yı da sayabiliriz hocam. Kupada parladı.
Ya onlardan şimdi o tip oyunculardan beklenen bir performanstı zaten transfer oyuncuları olduğu için bu performans içerisinde olacaklar diye transfer ama yani Kerem oradan buraya gelmesi çok kolay bir iş değildi.
Sonrasında kadroya dahil oldu.
Yani Yunus'un da bence toparlandığını düşünüyorum.
Hocam transfer diyorsunuz. Mesela transfer Dubois ve Micho bunu şu an için sağlayamıyor henüz. Yani öyle geniş bir kadro var ki çok ekstrasını yapmanız lazım kadroya girmek için.
Yani biraz
Yeni transfer olmanız da 11'e girmek için yeterli olmuyor.
yani tabii ki içerideki oyuncu performansı olunca ister istemez gelecek olan oyuncu muhakkak onun biraz daha önüne çıkması gerekiyor ama içeride oldukları zaman bence çok fazla bir oyun yapısı içerisinde bir olumsuzluk ortaya çıkmıyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi yani sezon başından buralara kadar gelişerek gelmesi Gökhan Hoca'nın dediği gibi bence en güçlü yanları. Yani inişli çıkışlı gelmediler ki son 5-6 haftadaki oyunu çok değerli ve çok güçlü bir oyun. Okan Hoca oyuncu profilini veya oyuncudan alacak olduğu o geriye dönüşleri artık bence çok iyi bildiğini düşünüyorum. Yani Icardi problemi belki bazen Okan Hoca'ya yormuştur. Mertens'in performansı buraya gelene kadar yine o ufak tefek iniş çıkışları oldu ama şu anki geliş nokta bence Galatasaray performans olarak en yukarıda olmasını çok rahatlıkla hak ediyor.